Evet efendim, Ronaldinho gözlerimizin pasını sildi dün gece. Bugün de silmeye devam edecek. İnanılmaz bir halı saha maçı, halı saha değil pardon, kum saha maçı bizleri bekliyor TV8 ekranlarında diyoruz. Murat abicim, Ronaldinho ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi Ronaldinho ile ilgili bütün dünya zaten şu ana kadar her şeyi söyledi. Ben de ilave yapayım. Ronaldinho gerçekten dünyaya gelmiş geçmiş en önemli futbolculardan bir tanesi. Ben Ronaldinho'ya futbolcu demek istemiyorum. Topçu demek istiyorum. Çünkü çok futbolcular da gördük ama topla bu kadar haşır neşir olan bir adam dünya tarihinde görülmediği için ben ona topçu demek istiyorum. Gerçekten sanki topla beraber doğmuş. Yani adamın o ayağına top geldiği zaman o topla olan haşır neşirliği. Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana. Hani top Ronaldinho'yu görünce benimle oyna diyor yani. Hani bırak her şeyi, hayatın her şeyini bırak, benimle oyna ki ikimiz beraber inanılmaz bir göz zevki verelim diyor. Beraber diyor, tayinle pekmez gibi olalım diyor top. Sen diyor benle diyor oyna diyor top. Yani adam topla oynadığı zaman zaten bir anda her şey bitiyor yani. Adamın topla oynayışı, o topa hakimiyeti filan. Zaten anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla daha önce salon futbolu oynuyordu Ronaldinho. Yani ufakken böyle bir salon futboluyla başladı. Tabii bir de Brezilya'da işte kumda top oynamak, o kumla haşır neşir olmak, o kumla top oynamak filan. Tabii ki onun o şeyini geliştirmiş. Nedir o? Teknik yapısını geliştirmiş. Kumda oynamak çünkü çok zor bir şeydir. Bir de kum engebeli olduğu için tekniğini ortaya koyman lazım ki o kumda başarılı olasın. Yani Ronaldinho deyince futbol, futbol topu, her şey akla geliyor. Acun Ilıcalı'yı da tebrik etmek gerekiyor. Böylesine dünyanın en önemli yıldızlarından bir tanesini Survivor'a getirmek her baba yiğidin harcı değil. Gerçekten bravo diyorum ve tabii ki bu akşam da yine maçı izleyeceğiz galiba. O maçtaki röveşatasını falan tanıtımda gördük. Evet. İnanılmaz bir şey. Yani bu yaşta futbolu bırak, ne kadar oldu acaba? Şimdi tam olarak kaç sene olduğunu bilmiyorum futbolu bıraktı ama.
Ya aslında şöyle, çok da yaşlı değil aslında, 42 yaşında.
Yani yaşını demiyorum da futbolu ne kadar bıraktı, yani ne kadar olmuş?
İşte futbolu da
35 yaşlarına falan bıraktı.
Öyle mi?
bıraktı ama şöyle yani futbolu bıraktı derken Milan'dan sonra yavaş yavaş zaten bir inişe geçişi var.
Yani 7 sene falan mı oldu?
Daha Brezilyalılar da biliyorsun hep kendi ülkesine dönüp kendi takımlarında oynama isteği vardır.
Flamengo'ya falan mı gitti galiba?
Oralara gitti.
Bir şeyler öyle Flamingo galiba öyle bir şeyler oldu.
Oldu.
Nereye giderse gitsin, isterse uzaya gitsin.
Erken gitti yani, erken gitti.
Ama işte şimdi biz yine izledik onu.
2015 yılında bırakmış.
2015 yani ne kadar olmuş?
8-9 sene.
9 sene olmuş. Şimdi bak bir de bir şey söyleyeyim.
34-35'lerde bu.
9 sene olmuş futbolu bırakalı. Fiziği de öyle çok bozulmamış. Yani hani tabii ki futbolu bırakan Biz de kaç?
Evet, 43 yaşındaymış.
43 yaş.
43, 42 dedim ben, 43 yaşındaymış.
He, 43 yaşında. Tabii ki futbolu bırakan, biz de mesela futbolu bıraktığımız zaman tabii ki kilo aldık. Yani o doğal bir şey. İnsan kilo alıyor bir anda. Ama fiziği öyle o kadar hani böyle 9 sene önce futbolu bırakmış fiziği yok yani. Bayağı kendine iyi dikkat etmiş. Ve o röveşatayı da öyle 9 sene önce futbolu bırakan bir adam o röveşatayı da öyle kolay kolay yapamazsın. Orada kaleci Yunus Emre'yi avladı. <laughs> Yunus Emre orada yalandan bir atladı şöyle ama tutamadı topu. Zaten tutmasına da imkan yok orada çünkü öyle hani <coughs> onun o bir anda o topu öyle vuracağını filan tabii ki Ronaldinho'dan beklenen bir şey ama belki Yunus Emre bir anda şaşırdı o da kalede ne olduğunu.
İyi niyetli bir atlayıştı.
Atladı ama tutamadı. Gerçekten bu akşam yine merakla Ronaldinho'nun o güzel hareketlerini, güzel görüntüleri bekliyoruz. Bütün Türkiye'de bekliyordur.
Şimdi tabii siz Ronaldinho'ya hani sanki futbol topuyla doğmuş dediniz. Sankisi fazla, bu adam Brezilya'da bence futbol topuyla doğmuş. Evet. Gerçekten hani Brezilya'nın biraz daha ekonomik olarak düşük segmentte olan kültüründe futbolla aşkıyla yetişen çocuklardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani düşünmüyorum, biliyorum yani okuduğum kadarıyla Ronaldinho'nun. O yüzden hani futbolda estetik deyince benim aklıma gelen ilk isim diyebilirim. Açıkçası şu anda tabii ki Messi'den, Ronaldo'dan bahsediliyor. Onlar aynı zamanda profesyonel de futbolcular. Ben çünkü Ronaldinho'ya hani çok profesyonel mi derseniz evet diyemem ama çok iyi futbolcu. Bana sorarsanız Cristiano Ronaldo'dan daha iyi futbolcu bence. Messi'den daha iyi futbolcu bence. Çünkü gerçekten futbol topu için yaratılmış bir adam. Ha, profesyonelliği çok olmadığı için işte bazen böyle erken bırakmalar, futbola erken vedalar, gerekli verimi sağlayamamak oluyor. Futbol bir bütündür. Bunların hepsini içine katmak gerekir. Ben işin estetik kısmındayım. Bu adam top için yaratılmış. Topla adeta alay ediyor. Topla alay ediyor yani rakipleriyle değil. İstediği her yere topu istediği uzvuyla atabilme yeteneğine sahip. Bize öyle bir Barcelona yılları izletti ki açıkçası akşam eve gideyim de şu maç başlasın. Real Madrid futbolcularını bu adam nasıl ipe getiriyor bir göreyim istedim. Hani çalımladığı adamlar, bir o köşeye bir bu köşeye yatırdığı adamlar da Real Madrid'in futbolcuları. Öyle boş adamlar değil.
Bir ara bazı maçlarda sevgili İhsan'a söyledim. Resmen Ronaldinho'yu dövmek için sahaya çıkıyorlardı. Gerçekten onu ancak böyle durdurabilirlerdi. Çünkü o kadar rahat oynuyordu ki futbolu ve Real Madrid'li futbolcuları <laughs> öyle bir ipe diziyordu ki arkasından yani küfrederek koşuyorlardı bak. O görüntüleri bile gördüm yani. Muhteşem bir futbolcu. Hani çok da nasıl anlatacağımızı da açıkçası bilemiyorum ama gerçek bir Brezilyalı. Yani keşke biraz daha bize bu görsel şöleni izlettirseydi diyorum.
Bir de Furkan, bir de önemli bir nüans var. Şimdi bu Barcelona'da oynadı ya. Katalan biliyorsun Barcelona. Katalanlar genelde yabancı oyuncu istemezler. Yani takımlarında hep Katalan oyuncu olsun isterler.
Eyvallah tabii.
Bu adam Brezilyalı olmasına rağmen o takımda barındı ve bayağı da bir ilgi gördü. Bayağı da sevdiler. Yani demek ki karakter olarak da yapı olarak da iyi bir oyuncu, iyi bir karakter ki Katalan takımında oynadılar ve benimsediler onu.
Zaten o zaman Barcelona'nın başkanı getirdiği zaman bayağı bir tepki de almıştı. Çok tepki almıştı.
Evet.
Kendi basınından tepki aldı, kendi taraftarlarından tepki aldı. Hani yakıştıramama gibi bir durum var. Bir asillik var ya. Şimdi ama işte Allah da böyle yeteneği çıkarır, getirir, Barcelona'da oynattırır, bütün dünyaya da izlettirir. Hani bir asilzadeler var çünkü onlar her yerdeler. Onlar bir türlü böyle halkın içinden yetişmiş gerçek yetenekleri bazen sindiremeyebiliyorlar. Böyle Ronaldinho için de bu durum geçerliydi yani.
Şeyde mesela Atletik Bilbao'da, o da Katalan ya, Atletik Bilbao'da mesela bir tane bile Katalan olmayan oyuncu göremezsin. Yani ille Katalan olacak o takımda oynamak için.
Hı hı.
Yabancı oyuncu falan, başkan falan yabancı oyuncu transfer etmeye falan kalkarsa başkanı protesto ediyorlar. Yani evini falan basarlar.
Basıyorlar tabii.
Onun için de bu adam demek ki iyi bir karakteri falan var ki orada barınabildi. Yani çok memnun olduk, izledik işte.
Evet.
<laughs> Murat abi bana diyor ki reklamda, Hanzade sen şimdi çık, çok Ronaldinho maçı izledim de futbol yorumla <laughs> birazcık dedi. Ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir gerçek var ki şaşıracaksınız belki. Hani mesela Ronaldo, Messi falan o kadar bilmem ama bu yaş grubu, yani benim çocukluğuma denk gelen futbolcuları çok iyi biliyorum. Çünkü aşırı futbol sevdalısı, yani futbol düşkünü, yani başka bir kelime daha kullanmak <laughs> isterdim ama bir kardeşim var. Dolayısıyla kardeşimle büyüdüğümüz dönemde, yani İzmir'de yaşadığım annemlerin evindeyken ben de futbolla büyüdüm onun yüzünden. Ve sevgili Mert sayesinde bu futbolcuların, yani bu dönem futbolcuların hepsini biliyorum. İşte yani yanlış hatırlamıyorsam benim algımda şöyle mesela Hagi, Zidane, işte Jardel, Ronaldinho, bunlar aynı dönem mi oluyor? Benim algımda aynı dönem mesela.
Doğru. Yakın dönemde.
İşte ben bunları biliyorum mesela. Sor bana Messi nerede oynuyor bilmem. Ronaldo'yu bilmem çünkü futbolu o noktada bıraktım evden ayrıldığımda. Ama Ronaldinho'yu çocukluğumu yani böyle görmüş oldum. Onun yani yüz ifadesi hiç değişmemiş. Zaten böyle hep sempatik ve güler yüz gibi gelirdi bana. Futboluyla ilgili çok bir bilgim yoktu ama dün izlerken Yani şöyle yorumlar aldım hep. Murat abinin dediği gibi futbolculuktan ziyade hani top cambazı gibi. Yani ayağında top sanki yapışık duruyor gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hani sanki top ve ayağı arasında bir ip varmış gibiydi. Sonra izlediğim bazı görüntülerde de benim dikkatimi çeken şey oldu. Tabii ki mesela bunlar, bu hareket galiba Ronaldinho'ya aitmiş. İlk o çıkarmış ayağı topun
Evet evet.
Evet.
Sercan işte bu hareketi yapmaya çalıştı.
etrafına çevirme. Aynen bu bilgilerim var.
8 senede geçse gol oldu.
Hanzade bak bir şey söyleyeceğim.
Ben o hareketi...
Zaten bak şunun farkındasındır. Bak adamın bacakları kısa.
Top gitmiyor ayağından.
Zaten çocukluğundan beri hani o 1 yaşında 2 yaşında top verdikleri o kadar belli ki. Bacakları ayrık ve kısa. Yani ve kalçası var. Zaten şimdi Ronaldinho'nun tabii futbolculuk zamanında o formayı üstüne giydiği zaman çok net, belirgin bir kalçası var. Bacakları kısa, açık. <laughs> Yani adam yani uhuyla topu ayağına yapıştırmışlar da sen bunu sür demişler gibi bir pozisyon var. İstediği yere topu çok rahat bir şekilde bırakabilen yani muhteşem bir yetenek. Buyur.
İzlemesi evet çok keyifliydi ama bu arada Sercan ve Yasin'i de ben tebrik ediyorum. Yani böyle bir hezimete uğramadılar. Hani böyle inanılmaz rekabet olan bir maç olsa tabii ki bilmiyorum skor çok açılabilirdi. Ama çok tadında tatlı bir rekabet seyrettirdiler bize. Ben arada heyecanlandım hani acaba öne geçer miyiz All Star olarak diye de geçemedik.
Buyurun.
İşte Survivor nelere kadir. Yasin mesela Ronaldinho ile maça çıkmış.
<laughs> Muhteşem.
Bak kendisi de söylüyor yani. Hani Sercan'a bir şey demiyorum. Sercan zaten milli futbolcu. Kimlerle kimlerle oynadı da. Ama Ronaldinho tabii başka bir diyarda, başka bir yerde ve
İhsan daha bu akşam devamını izleyeceğiz. Yaman Ronaldinho'ya gel gel gelsene topa gel diyor ya.
gel pas ver diyor. Pas ver falan diyor.
Gel abi Yaman diyor Ronaldinho'ya gel diyor topa gel diyor ya. İnanılmaz yani.
İşte Survivor'ın güzelliği. Acun abi de tebrikler. Valla dünya starı dediğinde aklımın ucundan geçmemişti. Bak gerçek söyleyeyim yani bir sürü isim düşünmüştüm. Ronaldinho'yu düşünmemiştim. Şimdi bizim öğlen kuşağında seyircimizin de tahmin ediyorum Hanzade gibi futboldan <laughs> uzak.
Bilgisi.
Hani Ronaldinho'yu belki bilmeyen çok fazla insan vardır. Zaten siz anlattınız. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Döneminin en iyi futbolcusuydu. Gerçekten o dönemin yani oynadığı dönemlerin. Bir de Barcelona'da geçirdiği bir 3-4 sene var ki belki de yani dünya tarihinde böyle eşi benzeri olmayan bir dönem diyebiliriz. İnanılmaz bir futbolcu, inanılmaz bir top cambazı ve de çok sempatik biri olduğu için, hani güler yüzlü ve sempatik biri olduğu için hani saçları, dişleri filan.
Aynen.
Zaten Nefise de ondan bahsettiği bir yerde, o da çok komik zaten anlatışı. Dünyanın her yerinde tanınan, bilinen çok önemli bir figür. Ben Survivor'da orada olmasından çok memnunum. Acun abinin onu getirtebilmesinden son derece memnunum. Zaten tanışıklıklar var biliyorum arkadaşlar. Yani iyi ki davet etmiş, iyi ki gelmiş. Değişik bir şey oldu. Anı oldu hepsine de bize de.
Peki tribünün ne kadar büyütüldüğünü gözünüzden kaçtı mı yoksa kaçmadı mı? Ben daha böyle bu tarz sürpriz maçları izleyeceğimizi düşünüyorum. Tribün bu kadar büyük değil de.
Böyle miydi? Yok geçen.
Voleybol tribünü.
Evet ama böyle büyük değildi. Yani voleybol tribünü ama burada işte basket maçı da yapılabiliyor. Normal voleybol maçı, ayak tenisi.
Hazırlanmış.
Şeyden işte o akşam izleyeceğimiz maç olduğu için büyüttüler herhalde. Yani orayı da biraz büyütmüşler.
Evet.
Yani alanı da büyüttüler herhalde.
Evet, bayağı bir tribün yapılmış.
Çünkü akşam maç var ya, onun için olabilir. Yani sırf voleybol olsaydı belki olmazdı ama futbol maçı var.
Ayak tenisi falan da burada oynanıyor. Değil mi?
Şimdi tabii ki benim de özellikle maç öncesinde dikkatimi çeken Murat Ceylan'ın Nefise ile olan diyaloglarıydı. Ronaldinho'yu anlat dediler Nefise'ye. Nefise hayalindeki damat adayına falan doğru ilerlemeye başladı gibi hissettim.